Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Biz uyandık, kahvaltımızı yaptık, Aras'cığımla oyunlarımızı oynadık. Şimdi artık okul vakti yaklaşıyor. Okula götüreceğim Aras'ı. İnşallah güzel bir gün olur. Şimdi artık yavaştan hazırlanalım. Aras'ı okula götüreyim. Hava bugün çok soğuk ve kapalı. Merhaba Aras. Aras hadi yürü gidiyoruz. Oradan mı gideceksin? Hadi hadi ben gidiyorum. Oradan almaya geçeceğim. Zeynep'e bir şeyler almam lazım. Yarın çünkü fotoğraf çekimi yapacağız Zeynep için. Doğum günü için. Sonra da işte balonları falan düzenleyeceğiz. Dekorasyonunu. O yüzden bugün hediye işini halletmem lazım. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Buraya da gireceğim ama önce bir ebebek LC Waikiki turu yapayım. Oradan bakalım bir şeyler bulabilirsem alacağım. Aras olsaydı şimdi burası için ağlardı. Ama yok. Aras'ın ayakkabılarını aldığımız yer burası bu arada. Bütün ayakkabıları buradan aldık Aras'ın. Çok güzel hepsi. Mikko'nun kaliteli. Buralar genellikle böyle züccaciye mağazaları. Burada Tefal ve Ebebek sonunda. Çok güzel oyuncaklar var ama tabii 1 yaşında olunca Zeynoş tam ne alacağımı kestiremiyorum şu an. Şunu beğendim ama bu da biraz kalitesiz geldi. O yüzden onu vazgeçtim almaktan. Bakalım ne alacağız. Doğum gününde hediyemizi gösteririm. Şunlara bayıldım bu arada. Şu anda çocuk olsam net bunlardan <laughs> isterdim yani. Tam takım yani. Mutfağın ihtiyaç olabilecek her şeysi var. Çok hoşuma gitti. Şu an 37,5. Çok şükür hediyemi aldım. Şimdi bir tane ipçi varmış. Oraya gideceğim. Hemen böyle bir iki tane ip almak istiyorum. Hadi bakalım bir gideyim. İnşallah orada indirimli ip bulabilirsem uygun fiyatlı. Şöyle bir iki tane güzel ip alacağım. Sonra da eve geçeceğim. Saat bu arada 4 oldu neredeyse. Ama Aras'ı eşim alacak. O yüzden ben hemen eve geçeceğim. Yemek hazırlamam lazım. Yemeğim yok evde. Eve geldim. Hemen aldıklarımı hızlıca göstereyim. Ondan sonra yemek işine girişmem lazım. Saat 4.30 oldu. Ben daha eve vallahi şimdi girdim. Hemen bir göstereyim. Şöyle BİM'e gittim. BİM'den bir tane ekmek. Eşim yiyor diye şöyle noodle aldım 3 tane. Mantar aldım bir paket. Bir de bir pakette pirzola aldım. 136 lira tuttu marketten aldıklarımın hepsi.
Bunu şöyle bir koyayım. Bir de kitap standları yapmışlar AVM'nin en alt katına. Oradan da Aras için kitapları aldım. Şu hoşuma gitti. Sağ ve sol beyin egzersizleri var içinde. Bir tane bunu aldım. Bir de şu çok sevdiğimiz kavramlar, dikkat geliştiriciler. Bunların bütün serisi var orada. Hepsine baktım tek tek. Aras'ın ilgisini çekebilecek şöyle. Yaşına bakmıyorum. Bunların yaşı önemli değil. Yeter ki ilgisini çekebilsin diye. Şu şekilde. Şöyle 5 tane de bunun serisinden aldım. Hepsi 20'şer liraydı. Toplam 120 lira da buraya verdim. Şimdi bu kısma geleyim. Şurada Zeynep'in hediyesi var. Bunu tabii ki o gün geldiğinde yine gösteririm inşallah. Burada da Aras'cığımın hediyesi var. Şimdi Zeynep'e hediye alınca Aras'a da dedim hediye paketi yapayım, o şekilde vereyim. Çok güzel bir hediye aldım Aras'a. İnşallah da beğenir. Bu da Aselciğimin hediyesi. Onu da görüştüğümüz zaman inşallah götürürüm yanımda. Bunu da Asel'e aldım. Şimdi artık hızlıca bir yemek işine girişiyorum. Önce pirincimi ıslatayım, bir pilav yapayım. Bu arada burada çamaşırlar duruyor hala. Bunlar katlanacak. Allah'ım, evin halini görseniz harap yani. Hemen işlere girişmem lazım. Bir saatim var. Bir saat içerisinde hem evimi toparlamam hem de yemek yapmam gerekiyor. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Evet, yemek işini çok şükür hallettim. Buraya hemen pilavımı ocağa koydum. Burada da mantarım var. Hemen bir kaşarlı mantar yapacağım. Hazır fırın açılmışken dedim. Tavuğumu da güzelce poşetledim, baharatladım. Patates, tavuk ve soğan var içinde onun da. Birazdan bunların pişmesine yakın mantarları atarım. En sonunda mantarın üzerine bir kaşar. Ondan sonra bugünkü menümüz de hazır olur. Saatlerimiz 5.30 oldu. Eşim Aras'ı okuldan almış. Şimdi telefonla görüştük. Markettelermiş. Ben işlerimi çok şükür hallettim. Her yeri derledim, topladım. Şimdi hızlıca bir evi göstereyim. Ondan sonra da artık yemeklerimi göstereceğim. Yatak odamı şöyle tertemiz topladım. Çocuk odası yine aynı şekilde. Sadece Aras'ın çamaşırları kaldı. Bunları da zaten Aras'la oyun oynarken bu odada hemen hallederim diye düşündüm. Oturma odası da bu şekilde. Hemen banyonun havlusunu değiştirdim. Burayı bir toparladım. Giriş kısmı zaten toplu. Mutfağımın da son hali bu şekilde. Çok şükür bütün işlerimi Aras'cığım gelmeden hallettim. Eğer halletmezsem şöyle oluyor. Aras geliyor. Ben işlere dalmak zorunda kalıyorum. Aras'la çok vakit geçiremiyoruz. O yüzden elimden geldiğince Aras gelene kadar işlerimi bitirmeye çalışıyorum. Bugün de hava inanılmaz bir yağmurlu, böyle kapalı bir hava var.
Bilmiyorum hiç yani sevdiğim havalar değil. İnşallah hasta olmadan bir kere daha bu kışı artık atlatırız.
Gözler kapalı mı?
Heyecanlı mısın? Hadi bakalım otur.
Bak iki ders var.
Ne diyeceğiz şimdi? Hediye verince ne diyorsun? Anne?
Anne tutu olsun.
Hayır.
Kutlu olsun.
Anne teşekkür ederim.
Anne işte dedi.
Aç bakalım. Hadi yırt bakalım, yırt yırt yırt.
Siyah.
Aç bakalım ama önce bir hepsini.
Batası.
Evet bak. Oo, oley.
Tası.
Gördün mü, puzzle aldım sana. Güzel mi?
Bu fotoğraf.
Bak mesela ben buraya böyle koyuyorum. Tamam mı? Ondan sonra sana soruyorum. Aras. Dur şimdi. Emzik hangisini? Emzik hangisini? Evet.
Bebe.
Evet hadi onları birleştirip buraya koy. Evet. Güzel olmuş mu? Sevdin mi bunu sen? Bak bir sürü var daha, gördün mü? Bak. Evet.
Nerede?
Yumurta kimin?
Yumurta kimin?
O.
Tavuk.
Horoz diyor.
Bulas anne. Havuz anne.
Evet. Güzel mi?
Evet. Çiçek.
Çiçek. Bunların hangisi çiçek için? Su. Evet. Ama öyle değil. Çevirmen lazım. Bugünkü yemeklerimiz de hazır. Poşetten boşalttım bunları da. Şimdi bize afiyet olsun. Az önce çok kötü bir kaza geçirdik. Aras'cığım çok tehlikeli bir şey yaptı ve düştü. Şimdi eti puf almışlar okuldan gelirken. Aras'cığım da eti pufu yemekten sonra yiyeceksin demiş babası. Yemeğimizi yedikten sonra Aras eti puf istedi. Ben de verdim. Sonra burada yedi. Şurada yemiş. Eşim de dedi ki Feyza dedi her yerde dedi, kırıntı yaptı. Çok döktü dedi. Ben dedim süpürürüm silerim sıkıntı değil dedim. Baktım sonra süpürmeyle geçmeyecek dedim sileyim en azından. Silince geçer dedim. Hemen o yüzey temizleme mendillerinden aldım. Köşeyi döndüm, odaya bir girdim zaten. Aras şurada dikiliyordu. Ben gelmeden buraya atlamaya çalışıyordu. Ondan sonra kapıdan girmemle beni görür görmez buraya atladı. Buradan atladıktan sonra da birden bir koltuk bunu zıplattı ve yere yapıştı. Yüzüstü yapıştı. İki yaptın işte. Sonra yüzüstü yapıştı. Aniden burnu hemen kıpkırmızı oldu. Bir burnunu gösterebilir miyiz? Döner misin bana? Bakın burnu böyle oldu. Şimdi bacağına da koyuyor ama bir dakika dur, bir dakika koyayım bir dakika. Koy bir dayan arkana.
Böyle buz koyuyoruz. Ara ara pres yapıp çekiyoruz. Bir de Hirudoid kremi var, onu sürdük. Buralarını kızartırsın. Tamam yeter, dizlerine çok sürme. Dizlerin acır sonra. Dizlerinde çok bir şey yok ama kız hafif kızardı ama burnu çok kötü oldu. Ben o anki panikle ne yapacağımı şaşırdım. Hemen eşime seslendim. Hemen buz çıkarttık. Hemen soğuk pres yaptık. Ya ben kırıldı dedim.
Baba tap.
Burnu kırıldı herhalde dedim. Çünkü aniden kıpkırmızı oluverince o da dedi eğer burnu kırılmış olsaydı şu an kanamaya başlardı zaten dedi. Öyle yani çok verilmiş sadakası varmış. Bir daha öyle koltuktan öyle atlayacaksın mı anneciğim? Tamam. Aferin sana. Burada 2-3 bulaşığım kaldı. Bunları artık yıkamayacağım bugün. Çünkü birazcık yoruldum. Hem Aras'ı da düşündüğüm için çok fazla ondan ayrılmak istemedim. Sonra da teyzemlere gittik geldik. Hemen bir saat kadar falan. Orada oturduk, biraz çay içtik. Evimize geri geldik. Şimdi ben artık kendime bir çay koyacağım. Çayımız vardı aslında ama teyzemlere gidince ben bitirmemiştim. Bunları güzelce koyayım. Yeni bir çay koyayım kendime. Ondan sonra da artık keyif yapacağım. Birazcık Survivor izlerim. Ondan sonra da uyurum diye düşünüyorum. Şimdi artık bu videoyu ikinci kısmına geçiyoruz. Yani ikinci güne geçiyoruz. Çünkü maalesef ki bu video biraz kısa oldu. O zaman hadi bakalım. Şimdi geçiyoruz yarına.
Düştü.
Şimdi kış. Soğuk hava anneciğim. Orada yatarsan hasta olursun.
Oldu, oldu, oldu.
Evet, ikinci günden hepinize merhaba. Sis vardı. Sabah saat 8'de kalktı Aras. Bugün öyle bir sis vardı ki yani şuradan bırakın şu çimenler görünmüyordu yani o kadar siste. Çok şükür şimdi dağılmaya başladı. Saatlerimiz bu arada 10 oldu. Aras'cığım saat 8'de kalktı. Ben Aras'a dedim ki Aras dedim bu saatte dedim kalkılmaz daha dedim. Her yer sis dedim, değil mi anneciğim? Ondan sonra biz geri bir daha yattık Aras'la. 9.30'a kadar neredeyse uyumuşuz. Ay çok güzel dinlendim yani.
Adı.
Evet, evet anneciğim.
Nasıl pis oldu?
Evet.
Evet, mutfağımı tertemiz yaptım. Bulaşıklarımı yıkadım. Akşam geldiğimde mutfak temiz olsun istiyorum. Çünkü büyük ihtimalle Aras'ı almaya gideceğim. Ondan sonra eve geleceğim. Şimdi Zeynep'in öncelikle tak var. Onu kurmamız gerekiyor. Balonlar var. Şişirip onları yapıştırmamız gerekiyor. Bir gideyim bakalım. Duruma göre artık netleştireceğim. Şimdi artık hazırlanıp hemen çıkmamız lazım.
İşimi bir görseler, önüme de geçseler boş, aşığım hala.
Dik. Hadi Zeynep. Alkış.
Büyümedi, pastayı büyümedi.
Evet, biz eve geldik. Saat şu anda 5'i çeyrek falan geçiyor. Bugün Aras'ı erken aldım.
Yes.
Şimdi size hemen gelen kutularımı göstereceğim. Ben Zeynep'in yanındayken geldi kutular. Bu şekilde bakın, kapaklı bir kutu. Boyut olarak da böyle çok aşırı büyük de değil, küçük de değil. <laughs> Asya, içine girilir mi onun ya? <laughs> Ama sen büyüksün, onun içine sığmadın. Sığmadın. Aa, bu da nesi? Gülen yüz. Sırtına yapışmış. Bu şekilde normalde onlu olarak satılıyor. Ben Trendyol'dan aldım. Linkini sizin için aşağıya koymaya çalışırım. Ama ben iki takım aldım. Yani 20 tane aldım toplamda. Güzelce bunları şimdi biz yıkayacağım. Ondan sonra kullanacağım. Size zaten son halini gösteririm. Yarın Aras'ı okula bıraktıktan sonra hemen eve geleceğim. Biraz işlerimi halledeceğim. Ondan sonra da akşam zaten Zeynep'in doğum günü var. Şimdi hemen şunları bir hızlıca yıkayacağım. Hazırsanız çekmecenin son halini gösteriyorum. Bakar mısınız? Düzen böyle bir şey işte. Her şeyi gruplandırdım ve şimdiden bakın çok az bir miktarda kullandım ama 5, 6, 7, 8 tane kutuyla bile bu çekmece tertemiz düzenli oldu. Daha farklı koyacağım şeyler olursa üstünde de boşluk var bu arada. Mesela şunlar aslında aynı gruba ait. Şöyle üst üste koyabilirim. Rahat bir şekilde kapanıyor. O yüzden ilerleyen zamanda buraları genişletebilirim. Şimdi buraya kalemlerini koydum. Bütün kırtasiye ile alakalı şeyleri. Tamir, balonlar, mermiler, eşleştirmeler, Burada işte o yine o ne o bilmiyorum işte vidalama seti. Burada da ıvır zıvır var. Şunlar ıvır zıvıra giriyor. Şunlar da kum. Kumları ilerleyen zamanda ayrı bir yere koyacağım. Çünkü Aras'ın şu an kumu azaldığı için buraya böyle yaptım. İlerleyen zamanda o kutuyla kovayla kum gördüm. Ondan alacağım. Ama bu son görüntü hoşuma gitti gerçekten. Zaten ben bunu Beyza Burak Şahin'de görmüştüm. Çok güzel bir şekilde etkinlikleri gruplandırıyordu. Şimdi ben ilerleyen zamanda Aras'a kendim de evde şey alacağım. Bu gözlerden işte şönil, işte böyle ufak tefek toptur, kağıttır, öyle yapıştırmalı şeyler alacağım. O yüzden dedim ki şimdiden bu kutuları alayım. Onları da kırtasiye ile alakalı bir güzel bir çekmece yaparım dedim. Ama tabii ne oldu o arada? Buralar hep dağıldı. Henüz daha kutulamadığım çok fazla şey var. Gruplandırmadığım. Ama onları da şu sepete şimdi dolduracağım. En son böyle ıvır zıvır tek tek hepsini yaparım diye düşündüm. Mesela şunlar normalde Aras'ın etkinlikleri şuraya gidecek. Onları da ayrı bir kutuya koyuyorum zaten. Bu arada saat şu anda 6 oldu. Ben daha yemek yapmadım. O yüzden hemen en kısa zamanda mutfağa giriş yapmam lazım. Dünden pilavım vardı zaten. Onun yanında bir yemek hemen yapıvereceğim. Şimdi Aras'cığım burada bayağı bir oyalanıyor. O oyalansın. Ben de işlerimi halledeyim. Şimdi videoyu düzenledim ama bir şeyi konuşmadığımı fark ettim. Bugün Aras'ı okula erken bıraktım. Erken bırakmamın sebebi saat 11'de veli toplantımız vardı. Ve veli toplantısında Aras'ın durumuyla ilgili, gelişimiyle ilgili, nelere ilgisi var ve nasıl bir davranış sergiliyor olaylara karşı falan. Her şeyle alakalı güzel bir oturduk, sohbet ettik öğretmenleriyle. Tek tek durumundan bahsettiler. İkisini de çok seviyor. Aras öğretmenlerini zaten çok seviyor. Okuldaki davranışlarının genel olarak çok çok iyi olduğunu söylediler. Gelişiminin çok güzel olduğunu, çoğu çocuğa göre daha hızlı bir şekilde oyunları anlayıp adapte olabildiğini söylediler. Bir oyuna başladığı zaman onu tam anlamıyla mükemmel bir şekilde doğru yapana kadar uğraştığını söylediler. Yani asla oluversin, öyle kalıversin demiyormuş. Eğer yanlış yaptıysa onu düzeltmek için çabalıyormuş. Yani görevi tam anlamıyla yerine getirmeye çalışıyormuş. Öğretmenlerle iletişiminin çok iyi olduğunu söylediler. Öğretmen orada mesela etkinlik yaparken falan öğretmenin yanına gidip öğretmenim ne yapıyorsun falan diye konuşuyormuş onlarla. Arkadaşlarına kitap okuyormuş. Kitapta neler var diye soruyormuş. Yani çok güzel videolarla beraber destekleyici tabii bu anlattıkları şeyleri de izledim. Canlı canlı da görünce Aras'ın bu tavrı, tarzı, konuşması çok hoşuma gitti gerçekten. Aras'ın gelişimine göre şu anda matematiksel zekasının iyi olduğunu ve bunun geliştirilmeye çok açık, müsait olduğunu söylediler. Aynı şekilde dil gelişiminin de desteklenmesi ve ilerletilmesi gerektiğini söylediler. Ben zaten sürekli evde elimden geldiğince Aras'ı hem Aktivite anlamında aktiviteler yaptırmaya çalışıyorum. Hem de Türkçe ve İngilizce karışımı sürekli her şeyi Aras'a öğretmeye uğraşıyorum. Bildiğim kadarıyla tabii ki. Özellikle işte bulmaca, puzzle, bulmaca ve böyle sayı sayma, saymayla alakalı şeyleri daha da ilerletilebileceğini söylediler. Onun dışında yemesi birazcık problem. Yani öğlen yemeklerini hala böyle tam yemiyor. Ama ekmek yemiyor artık. Çok çok şükür. Yani sadece ekmek yiyordu eskiden. Şu an yemeklerin tadına bakıyormuş. Beğenirse yiyormuş. Beğenmezse ekmek yiyormuş yine. Yeni şeyler tatmayı öğrenirse zaten seviyor sevmiyor çok önemli değil ama tatması benim için çok iyi. O şekilde yani çok şükür hiçbir problemi yok. Ama işte tabii kendini biraz ifade etmekte zorlanıyor. Aras tam konuşamadığı için henüz yavaş yavaş kelimeleri kesin kesin böyle ağzından çıkartabiliyor. Çok böyle ki şey konuşamadığı için, net bir konuşma yapamadığı için de karşı taraftaki insan bazen onu anlamayabiliyor. Anlamadığında biraz öfkelenebiliyor. Mesela oyunun bozulmasını hiç sevmiyormuş. Tam bir oyuna odaklanmışken bir arkadaşı gelip elinden oyunu alırsa ya da oyunu bozarsa, yıkarsa çok sinirleniyormuş o anda ve öfke patlaması o an bir yaşıyormuş. Saniyelik yaşadığı bir durum dedi öğretmen. Ama genel anlamda her şey çok güzel geçti. Oradan bir de bize veli bilgileriyle alakalı bir şeyler verdiler. Yani çocuğunuz şöyle yaparsa tavrınız ne oluyor, nasıl davranıyorsunuz, çocuk anneyle arası nasıl, ilişkisi nasıl falan gibi. İşte ailedeki okula nasıl ulaşım sağlanıyor, kaçta geliyor, kaçta gidiyor. Bir sürü bir sürü sorular var. Onların hepsini yanıtladığım bir kitapçık verdiler. Onları yanıtlayacağım. Ondan sonra geri okula vereceğim o kitapçığı da. Bu şekilde yani iyi de oldu bizim için. Ne bileyim hoşuma da gitti. Bu şekilde Aras'tan övgüleri duymak gerçekten gurur verici bir şey. Elimden geldiğince ben de okuldaki eğitimi destekleyici şekilde Aras'a etkinlikler ve aktiviteler yaptırmaya devam edeceğim tabii ki. Şimdi bu kısa girişten sonra aslında bundan 3-4 saat önce kapanışı yapmıştım. Orayı izleyeceksiniz. Bunun için kusura bakmayın. Biraz zamansal bir problem oldu. Ben unutmuşum çünkü toplantı olduğunu. Hemen bir kısa bir giriş yapıp toplantıdan bahsetmek istedim. Hadi artık şimdi videonun kapanışına gidelim. Zeynoş'a yaptığımız süslemeler çok içime sindi. Aynı şekilde çekimi de çok güzel oldu. Gerçekten bunlar görüntü olarak çok güzel ve zor gibi duruyor ama çok basit. Gerçekten de çok uzaktan bakıldığında güzel duran şeyler. Bence hatıralar çok kıymetli ve değerli. Ben de aynı şekilde çocuğumun 1 yaşını, 6 ayını, işte doğumunu, her şeyini güzel bir şekilde kutlamayı seçtim, tercih ettim. Herkesin tercihi tabii, kimisi çok kutlamaları çok sevmez ama ben çok seviyorum ve arkadaşıma da yardımcı oldum. İnşallah hoşuna gitmiştir. Yarınki doğum günü mükemmel olacak, öyle hissediyorum. Çok güzel, süslemesi çok güzel oldu bir kere. İnşallah eğleniriz de. Zeynoş'cum artık nice güzel sağlıklı yaşları olsun.
Bu videoyu da burada sonlandırayım. Çünkü biliyorsunuz ki 2 günlük bir videoydu ve birazcık yoruldum. Videomu artık düzenlerim bu akşam, yayınlarım. Günü gününe gitmeye çalışacağım bakalım. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.